Evet arkadaşlar. Şimdi sırada YÖKDİL kampımızın bir sonraki sorusu var. Bu 5 Mart'ta sosyal bilimler sorusuna çıkan bir tane kelime sorusu. Hocam bir baksana şu soruya ya. Ben biraz takıldım ama.
Serhat Hocam, hiç takılacak bir şey yok aslında. Öncelikle seçeneklere bakıyorum kelime sorularında. Önce bakıyorum beni zorlar mı? Oppose, oppose, opposite, karşıt, karşıtlık. Demonstrate, demo, göstermek. Çok zor kelime değil gibi. Addicted to diye bir şey var kulağıma gelen. Hani addicted to alcohol, addicted to smoking. Hani böyle kıyıda köşede kalmış kelime değilmiş gibi geliyor bana. Interpret, interpreter, çevirmen. Hani bir dilden diğer dile interpreter diyorum. Attribute to kitaplarda, makalelerde çok gördüğümüz şey. Bir de hani attribute to direkt kulağıma geldi. Hani opposed to, addicted to. Hani interpret to gelmedi, demonstrated to gelmedi. Hani biraz da böyle kulak dolgunluğuyla bir de boşluktan sonra hemen to'yu gördüm. Senin de dikkatini çekmiştir. O yüzden Adana'ya, Ceyhan'a ve Edirne'ye yoğunlaşırım. Buraya kadar zor değilmiş gibi. Ne diyorsun?
Gayet gayet güzel hocam. İlk önce bir kulak dolgunluğuna bir bakıyoruz anladığım kadarıyla. Bir preposition'a dikkat ediyoruz.
Tabii boşluktan sonra preposition varsa kelimelerle bütünleştirdim. Üç tane seçeneği hemen böyle yanıma yaklaştırdım.
Tamam, 3 tane. Peki ben bunların arasında nasıl bir fark ayırt edeceğim? Yani 3 arasında nasıl bileceğim hangisi doğru bunların?
Şimdi Serhat Hocam, bunun için birazcık anlam bilgisine ihtiyacım var. Öncelikle was'a kadarki bölümü özneyi tespit ediyorum. Senden bir alabilir miyim güzel sesinle?
Hocam, the authorship of a controversial disputed paper. Yalnız hocam ben ne controversial'ı biliyorum ne de disputed'ı biliyorum.
Hiç hocam bunalıma girme. En azından şunu bilelim. Burada bir paper var, authorship var. Yani bir kağıdın, bir eserin authorship, yazarlığı diyor.
O kadar biliyorum.
O yüzden ben controversial ve disputed kelimelere takılmıyorum.
Tamam.
Ondan sonrasında Serhat Hocam bakıyorum bu yazarlık diyor. Sonrasında kelimelere bakıyorum. Opposed to James Madison. Bir kağıdın, bir eserin yazarlığı James Madison'a karşı. Anlam olarak bana çok ısınmadı. Ne diyorsun?
Bana da pek fazla olmadı gibi hocam ya. Yani yazarlık James Madison'a karşıdır. Karşıydı.
Karşıtlık derken hani böyle iki kişinin birbirine karşı olmasıymış gibi bir şey aradım. Çünkü cümlede James Madison var, Alexander Hamilton var, iki şahıs var. O yüzden opposed to çok anlamsal gelmedi bana. Addicted to, hani addicted to smoking, addicted to alcohol, eserin yazarlığı bir şeye mi bağımlı? Yani çok ısınamadım addicted to.
Ama attributed to böyle eserlerde, makalelerde hani bu eser işte şu kişiye attributed to, atfedilmiştir, ona aittir gibi. Hani bir şeyin başka birine atfedilmesi, ona aitmiş gibi düşünülmesi. Edirne şu anda kulağıma çok hoş geliyor Serhat Hocam. Bir senin sesinden bir dinlesek de melodik geliyor mu?
Şöyle en baştan başlıyorum hocam.
Attribute.
Bak İngiliz aksanıyla. Ben kraliçeden öğrendim bunu. Hemen geliyor.
Hemen hocam, ne çok merak ediyorum, çok heyecanlıyım.
The authorship of a controversial disputed paper was attributed to James Madison rather than to Alexander Hamilton. Harika geç.
Çok güzel.
Şiir gibi.
Gerçekten çok güzel. Gerçekten çok güzel. Serhat Hocam,
Hanım hocam.
ben controversial, disputed kelimelerine takılmadan şöyle bir çevirmeye çalışsam, bu kağıt, bu kağıt anlamında değil sanki, böyle bir eser anlamında cümleden. Bu eserin yazarlığı, authorship, yazarlığı Alexander Hamilton'dan ziyade, rather than, James Edison'a atfedilmiştir. Çok güzel. Rather than var orada. Önemli midir Serhat Hocam?
Hocam rather than önemli. Hemen ben bunu yazayım. Şöyle kelime defterime geçireceğim. İzin olursa. Rather than, den ziyade diye hatırlıyorum ben.
Tamam.
Den ziyade.
Tamam. Instead of diyebilir miyiz?
Instead of derim. Sen bırak instead of'u, ben in place of bile derim.
Tamam hocam. 10 numara. Süper. Harika. O zaman bir kelime de benden olsun. Aa, Serhat Hocam orada in lieu of Fransızca mı o?
Fransızcadan hocam. Fransızcadan kaldı.
O süper. Süper. Harika. Serhat Hocam, cümlenin içerisinde de bir iki kelime var. Bakalım mı?
Önemli midir hocam?
Bence controversial, disputed çok çıkıyor.
Hemen hemen yazıyorum defterime.
Kontra, kontra. Karşıtlık var sanki.
Ha, counter, kontra tabii karşıtlık.
Kontra atak diyorum mesela. Controversial. Karşıt görüşler gibi mi acaba? Tartışmaya açık, tartışmalı.
Tartışmalı değil mi hocam?
Tamam. O zaman dispute da aynı kelime. Yan yana kullanmış. Acaba anlamsal olarak birbirini destekliyor mu?
Birbirini destekliyor. Yani biri sıfat, biri isim gibi. Hatta ikisi de sıfat.
Tamam. Tamam.
Tartışma anlamına gelen ben bir tane daha biliyorum hocam. Argue var. Tartışmak.
Argue. Argue with. Argue with kulağıma hoş geldi. Argue with.
Argue hemen yazdım. Debate var.
Debate var. Harika. Süper. Serhat Hocam bir cümleden bol bol kelime çıkıyor, bağlaç çıkıyor. Bereketli bir soruymuş.
Harika hocam. Hepsini yazdım. Kenara not ettim. Çok sağ olsun. Teşekkür ederim.
Ne demek hocam? Ne demek hocam?
Çok canım çekti hocam. Bir soruda ben çözebilir miyim ya?
Süper olur. Harika olur.
Yine burada 5 Mart YÖKDİL'de sosyal bilimler kısmında sorulan bir bağlaç sorusu. 15. soruymuş.
Hocam şimdi şöyle, ben ilk önce bir şıklara bakayım.
Evet hocam.
Şıklarda benim bir unless'im var.
Hı hı.
Bir unlike'ım var. Whereas'im var. So that var. Peşinden bir de in case geliyor. Hocam yukarıdan başlıyorum. Şimdi unless ve unlike birbirine çok benziyor. İkisi de un'la başlamış. Yanlış hatırlamıyorsam senin derslerini hatırlıyorum ben bunu. Un olumsuz katıyordu. Olumsuzluk veriyordu.
Olumsuz Serhat hocam da derslere bağlantı yaptın. Unlike dedikten sonra biz cümle kullanamıyorduk, değil mi? Doğru hatırlıyorum.
Hocam unlike'tan sonra ben de isim geliyor diye hatırlıyorum ya. Cümle değil de.
Yukarıda boşluktan sonra cümleyi hemen gözüme kestirdim. O yüzden unlike hani böyle bye bye olsun mu?
Hemen baştan mı vereceğim? Daha
Yani unlike fazlalıkları atalım derim ben.
attım hocam, sen yeter ki iste ya. Unlike attım. Tamam.
Tamam hocam.
Hocam unless'i ben if not diye hatırlıyorum. Yani ya olmazsa diye hatırlıyorum if, unless. Whereas
Evet, unless'in içinde if not diyorsan o zaman unless'ten sonra cümle not almaz. Zaten mantık olarak kendisi olumsuz. Doğru mudur?
çok haklısın hocam. Harika bir şey. Hepsini yazıyorum.
Süper.
Whereas'im var bir tane. Whereas'de iki tane şeyi, iki fikri, iki grubu kıyaslarken kullanılan bir yapıydı whereas. Bu da bir kalsın. So that neydi hocam? Onu bir söylersen bana.
So that amaç mı gösteriyordu? Olsun diye.
Sın diye.
Tamam. Yapabilmek için gibi.
Tamam, amaç belirtiyor.
Bu modal'ları çok seviyor yalnız. Hani yapabilmek ya, can gibi. Değil mi?
Kendinden sonra mı?
Kendisinden sonra olabilsin diye.
Tamam.
Tamam.
Hocam son bir de in case kaldı. Case böyle case vaka durumunda olması durumunda bir şey e ihtimaline karşılık diyeyim ben buna. E ihtimaline karşılık.
Hani yağmur yağma ihtimaline karşı şemsiyeleri aldık. Öyle gibi mi?
Doğrudur hocam. O zaman ben şimdi bir soruya bakayım.
Bak hocam.
Hocam şimdi studies diyor. Öznemi buldum. Çalışmalar, araştırmalar. Show gayet kolay bir fiil benim burada. Çalışmalar gösteriyor ki that'ten sonra, yani show'dan sonra bir that gelmiş. That'ten sonraki cümle kısmı komple bir ismi gösteriyor. Yani çalışmalar gösteriyor ki demiş. Neyi gösteriyor? Hocam neyi gösteriyor çalışmalar?
Çocuklarla ilgili bir şey gösteriyor children.
Tamam.
Çocuklar bir şey yapamıyorlar. Fully, yani full, tam olarak yapamıyorlar. Ama acquire bilmiyorum. Acquire a language, dili acquire etmek.
Hocam
Yani çocuklar dili tam olarak acquire edemiyorlar.
ben de bilmiyorum. Telaşa kapılmalı mıyım?
Yo, asla. En azından çocukların dille ilgili yapamadıkları bir şey. Olumsuz ya cannot.
Tamam.
Dille ilgili bir şey. Dili acquire etmek, öğrenmek olabilir. Çocukların dili öğrenmesi. Devam edelim Serhat Hocam. Sadece tahmin ettim.
Tamam. Eğer diyor çocuklar da dili acquire etmezler. Boşluk var. Kritik bir süreçte expose olmazlarsa. Hocam ben expose'yi biliyorum. Geçenki derslerden çalışmıştım bayağı bir. Yani bir şeye maruz kalmazlarsa. Yani kritik bir süreçte expose olmazlarsa, maruz kalmazlarsa diyor. Buradaki it anladığım kadarıyla language yani dili gösteriyor. They ise çocuğu gösteriyor.
O zaman Serhat Hocam, ben they neyi gösteriyor, it neyi gösteriyor, bunlara bakarsam daha mı kolaylaşır soru?
Olması gerekenlerden bir tanesi hocam.
Bu expose'u da çok çıkıyor sanki sınavlarda.
Expose zaten ben hemen ezberledim.
Tamam. O zaman hocam, senden aldığım bilgiye göre çalışmalar Serhat Hocam gösteriyor ki çocuklar kritik bir dönemde dile, iç dili gösteriyordu demiştin. Maruz kalmazlarsa bir dili tam olarak acquire edemezler. Dili acquire etmek. Öğrenmek gibi, yani böyle dil edinimi gibi, acquire a language. Öyle bir şey çıkıyor sanki.
Doğru hocam. Zaten şu an konuşurken bak kulak dolgunluğu hemen kendini ele verdi. Maruz kalmazlarsa dedin. Ben A'ya yanaştım. A'yı bir koysam sen bir sağlamasını yapar mısın acaba?
Tamam hocam. Güzel aksanımla.
Hemen. Çeyrek aksanı.
Tamam hocam. Süper. <laughs> Peki. Studies show that children cannot fully acquire a language unless they're exposed to it within a critical period. Beğendin mi hocam?
Çok beğendim hocam. Harika oldu. Muhteşem.
O zaman Serhat hocam, if they are not gibi oldu. Değil mi?
Doğrudur.
If they are not.
Doğrudur hocam.
Unless. Süper. Harika.